Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün konuşan maymuncuğumla beraberim. Yani ikizim gibi, o da çok konuşuyor, ben de çok konuşurum. Şimdi onun özelliklerinden bahsedelim. İki bacağı vardır, iki eli vardır, iki gözü vardır. Küçücük bir de ağzı vardır böyle. Saçları vardır benim gibi azıcık. Kulağı vardır de en önemli yerine. Buradan sesler gelir arkadaşlar. Dört pille çalışır. Biz yanlış pilleri almışız. En küçüklerini. Bununki biraz büyükmüş arkadaşlar. Böyle kocaman bir kulağı varmış arkadaşlar. Böyle sallayınca kuyruğundan uyuyor. Arkadaşlar şimdi açalım. Ay tırnağım girecek resmen şöyle. Merhaba. Dur ikimiz birden diyelim. Merhaba. Merhaba. Tamam oldu şimdi arkadaşlar. Şimdi size bunun özelliğini tanıtayım. Böyle uyuyunca uyuyor. Uyumamak isteyince de böyle kafasını sallıyor. De şöyle böyle yatırınca kafasını okşayınca hoşuna gidiyor. Bakın böyle çok şirindir. Böyle ele geçirince de bizi sarılmak ister. Bakın taklidimi yapıyor. Arkadaşlar hep beraber abone olmayı unut. Bak ya laf. Bak ya lafımı sözünü kesti arkadaşlar. Size elveda. Dur bir ya. Ben seni bir kapatacağım şimdi. Cezalısın. Şimdi arkadaşlar sizle yorum atmayı unutmayalım. Görüşürüz. Maymuncuk da bir susmuyor bak.